Şimdi gece koşusuna başladık. Hem yürüyüş hem koşu yine yapacağız. Bu üçüncü antrenmanımız. Ama akşam antrenmanımız kısa olacak. Bugün böyle bir deneyimlemek istedik. Zaten yasaklar başlayacak birazdan. Yasaklar başlamadan hemen bir koşalım dedik. Kafa fenerimiz var. Saatimiz bize yol gösterecek. Ay. İplerin içindeyiz şimdi. Kafamızda fenerle. Evet, ormanda da ya da dağda, patikada nasıl koşuluru bir deneyimlemeye çalışıyoruz. Olabiliyor mu diye. Çünkü bunları yaşayacağız ileride. Ben gerçi yarışlarda sabah çok erken başladığımız için genelde böyle karanlıkta başlıyoruz. Ama şimdi baktığımızda gerçekten böyle bir antrenmanlarda farklı oluyor. Daha önce gece koşularına da katıldım. Evet, orada da derecelerim var ama tabii o Belgrad Ormanı'ndaydı. Daha böyle normal bir yolda. Burada biraz da test ediyoruz. Şu an Avcılar Köyü'nden geçiyoruz. Hava soğudu, o yüzden montumu giydim. Gerçekten soğuk. Buz gibi oluverdi birden. Hava bayağı karardı. Soğuk ve karanlık. Ama akşam koşmak da zevkli. Gerçekten. Şimdi sahildeyiz. Yine koşmaya devam. <laughs> Bugün bütün gün koştuk herhalde gerçekten. Bütün gün koşarak geçti. Nasıl olduysa. Şu an saat daha 8 olmadan biz dedik ki bu şeyleri bir değerlendirelim. Yasaklara kadar dışarıdayız. Ama tabii her yer bomboş. O yüzden yoksa öyle kalabalığın içine atmayız kendimizi. O kadar da değil. Ama zaten biz hep açık havada, insanlardan uzakta koştuğumuz için Birden hava çok soğudu yalnız. Buz gibi. Bugün gerçekten bayağı bir yol kat ettik. Güzel oldu. Aslında daha da giderdik. Ama süre maalesef zaman yeterli değil. Yasaklar olduğu için daha da ilerilere gidemedik. Sokağa çıkma yasağına yarım saat var şu anda ve sokaklar bomboş. <laughs> Sadece ben varım. <laughs> Sahil kenarındayız. Biraz koştuk. Gerçekten sakin, çok sessiz. Yani bu saatlerde özellikle bu havada burayı sakin görmek imkansızdır herhalde. Ama tabii ki bu pandemi süreci herkesi evlerine kapattı. Mecburen kapanıyoruz. Ben de aynı şekilde kurallara uyuyorum. Bir 20 dakika sonra otele geçeceğiz ve çıkmayacağım. Mecburen. Yoksa akşam 12'ye kadar aslında planımız farklıydı. Biraz daha böyle köy, kasaba, merkezde, sahilde koşup şöyle bir belki bir 10-15 kilometre daha yapabilirdik. Aslında dün de yapabilirdim ama dün yorgundum. Biraz daha yorgun hissediyorum. Çok yokuş, çok yukarı çıktık çünkü daha doğru bayağı 6 saat sürdü tabii. 6 saate yakın sürdü hatta. Akşam da biraz yürüdük ama tabii yorgunluk vardı. Sabah erken kalkmıştım. Şimdi bugün yaparız dedik. Bugün de tabii yasaklar olsun. Yeter ki iyi olalım. Sağlığımız yerinde olsun. Ben her zaman koşmaya, her yerde koşmaya hazırım. Ve koşacağım da. Koşmak benim gerçekten yaşam felsefem. Yani hayatımda en önemli şeyim sağlığım. Sağlığımdan sonra ailem ve yapmak istediğim şeyler. Ve bunlara da kısa bir zaman kaldı. Sizlerle de paylaşacağım. Ben gerçekten iyi olana, doğru olana ve güzel olan her şeye varım diyorum. Takipte kalın, benimle kalın, hoşça kalın.